Günaydın, herkesi sevgi ve saygıyla selamlıyoruz. Bugün tam olarak altmış beş yaşına girdik. Kısacası bugün doğum günümüz. Hepinize bu güzel doğum gününden sevgilerimi, saygılarımı yolluyorum. Değerli dostlar, lütfen abonelerimizi olalım, beğenilerimizi yapalım. Sayfamızda çeşitli konulara istinaden videolarımız mevcuttur. Lütfen o videolara bir göz atıp beğenirseniz beğeni yapalım ve mümkünse abone olalım. Sevgili dostlar, az önce size bahsettiğim gibi bugün sizlerle İstanbul birinci Amatör Playoff grubunu konuşacağız. İstanbul birinci Amatör Playoff grubundaki maçlar hava şartları nedeniyle ertelenmişti. Yarın yani yirmi yedi Şubat Perşembe günü bu müsabakalar oynanacak. Bu müsabakaların programını sizlere vereceğiz. Muhtemel ikinci tur eşleşmelerini bildireceğim. Ayrıca ikinci turda da iki tane maçın e, programını vereceğim. Evet, ama öncelikle biliyorsunuz bu hafta yani dün, bugün ve yarın Ziraat Türkiye Kupası'nda e, gruplardaki son karşılaşmalar. Biliyorsunuz Ziraat Türkiye Kupası'nda dört grup var. A, B, C, D diye. Bu gruplarda üçer maç oynuyor takımlar ve üçer maçın sonunda ilk iki sırayı alan gruplarında ilk iki sırayı alan takımlar Ziraat Türkiye Kupası'nda çeyrek finale yükseliyor. Düne bir göz atacak olursak Ziraat Türkiye Kupası'nda dün tüm maçlar D grubunda aitti. Böylelikle D grubundaki maçlar tamamlandı ve çeyrek finale çıkan iki takım da belli oldu. Dünkü sonuçlara bakalım. Sivas Spor sıfır, Bodrum Spor bir, Kırklareli Spor bir, Kocaeli Spor üç, Antalya Spor bir, Beşiktaş iki. Değerli dostlar, bu sonuçlardan sonra Beşiktaş dokuz puanlı ve Bodrum Spor'da yedi puanla ilk iki sırayı alarak Ziraat Türkiye Kupası'nda çeyrek finale yükseldiler. Bunun dışında Kocaeli altı puanla tamamladı grubu. Antalya üç puan, Kırklareli Spor bir puan, Sivas Spor ise puansız tamamladı. E, Sivas Spor Kocaeli Spor maçı vardı değerli dostlar, bildiğiniz gibi. E, Sivas Spor bu maçı kazandı ama tedbirli cezalı oyuncu oynattığı için Kocaeli Spor'un başvurusu üzerine federasyon Sivas Spor'u hükmen mağlup saydı. Bunun üzerine Kocaeli Spor üç puan aldı. Ama dünkü Kırklareli Spor galibiyetine rağmen Kocaeli Spor finallere, yani çeyrek finale kalamadı.
Ne demek bu? Hiçbir şey anlamadım ama neyse. Selamlar değerli dostlar. Evet, selam herkese. Ziraat Türkiye Kupası'nda dediğimiz gibi dün D grubuna ait maçlar vardı. Bir kez daha söyleyelim. Beşiktaş Antalya'yı iki bir, Kocaeli Spor Kırklareli Spor'u üç bir, Bodrum Spor'da Sivas Spor'u bir sıfır mağlup ederek Beşiktaş'la beraber Bodrum Spor çeyrek finale yükseldiler. Bugün Ziraat Türkiye Kupası'nda değerli dostlar dört tane müsabaka var. Hemen söyleyelim. C grubunda saat on beşte Çorum Futbol Kulübü Bolu Spor. Çorum Futbol Kulübü on dokuz takım ile çıkacağım demişti. Bir önceki maç öyle çıktı. Bilmiyorum bu maça da öyle mi çıkar, göreceğiz. Saat yirmi otuzda bugün üç maç var. Bu üç maçta yirmi otuzdaki üç maçta A grubuna ait. Ankaragücü Alanyaspor, Karagümrük İskenderun Spor ve Trabzonspor Rizespor. Programı bir kez daha verelim bugünkü Ziraat Türkiye Kupası'nda değerli dostlar. Çorum Futbol Kulübü Bolu Spor on beşte, Ankaragücü Alanyaspor, Karagümrük İskenderun Spor ve Trabzonspor Rizespor maçları saat yirmi otuzda. A Spor, A Para, işte A ikiden bunlar hepsi yayınlanacak canlı yayın olarak. Onu da söyleyelim. Yarınki, yarın da Ziraat Türkiye Kupası'nda gruplarda beş tane maç var. Onu yarın söyleyeceğiz. Evet. Bugün dediğim gibi C grubunda bir maç, A grubunda üç maç var. Evet. E, kulüplere maçlarda başarılar dileyelim. Gelelim şimdi bakalım. Evet. Yaş altmış beş değerli dostlar. Evet. Bugün bizim doğum günümüz değerli dostlar. altmış beşe bir fiil olarak tam olarak yasal olarak bastık. Onu da söyleyelim. Şimdi programımızın adı zaten orada belli. İstanbul birinci Amatör Playoff grubu. Playoff'lar belli olmuştu değerli dostlar. Daha önce bunları konuştuk ama hava muhalefeti nedeniyle maçların bir kısmı oynanırken yarıda kaldı. Bir kısmı hiç oynanmadan tehir olmuştu biliyorsunuz. Onun yanı sıra oynanan müsabakalar vardı. Şimdi İstanbul birinci Amatör Playoff grubunda öncelikle oynanan maçları sizlerle paylaşalım. Pendik Emekspor Bağcılar İstoç'u biliyorsunuz beş bir yenmişti. Anadolu Üsküdar Söğütlü Çeşme'yi iki sıfır yendi. Rumeli Kavağı Dolayova'yı dört bir mağlup etti. Pınarspor Orta Çeşme'yi iki bir mağlup etti. Şile Spor Havataş'ı iki sıfır yendi. Kilyos Beykoz İdman Yurdu'nu altı bir yendi. Koca Sinan Özktaş maçı uzatmada Koca Sinan dört üç galip geldi. Parseller Akşemsettin Parseller Akalan maçı da üç sıfır bitmişti. Ben bu müsabakalarda Akşemsettin Parseller maçını yerinde izledim değerli dostlar. Hatta bu maçın yorumunu bir video olarak sizlerle paylaştım. Ayrıca tesadüfen bir video çekiminde de Akşe, Akşemsettin üçüncü golünü yakaladık. Onu da paylaştım. İzlemenizi arz ederim. Evet, bu maçlar oynandı değerli dostlar. Fakat bir de yarıda kalan maçlar var biliyorsunuz. Ama o maçlarda hangi dakikada kaldıysa yarıda o dakikadan itibaren başlayacak. Onları yarın saat on beş, on dörtteki başlayacak maçlar. Bu maçları da sizlerle paylaşalım bakalım. Şimdi yarın Şenlikköy Stadı'nda Kuzey'in Kaplanları Kastamonu Gençlik doksanıncı dakikadan itibaren, yani uzatmaya giderken yarıda kalmıştı. doksanıncı dakikadan itibaren başlayacak, onu söyleyelim. Beylikdüzü Demirspor Nurtepe maçı kırk altıncı dakikadan başlayacak. sıfır sıfırda o zaman o anda maç. Bu maç Güngören'de sevgili dostlar. Yenişehir Kozdere Özkan, bu maç hiç oynanmamıştı biliyorsunuz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Gazi Osman Paşa Halit Kıvanç Stadyumunda oynanacak. Onu da söyleyelim. Ee, Taşoluk Sancaktepe maçı Nurtepe Çimsaha'da oynanacak. Halil Rıfat Paşa bin sekiz yüz yetmiş yedi Alemdağ maçı on ikinci dakikada baş, itibaren başlayacak. Alemdağ bir sıfır öndeydi bu maçta. bir sıfır olarak Alemdağ yine önde başlayacak ve maç on ikinci dakikadan itibaren oynanacak. Çatal Zümrüt, Saçal Zeytin Zümrüt Kanlıca maçı Selimiye'de oynanacak. Güzelhisar Kadırga maçı Namık Sevik'te oynanacak. Koşu Yolu Avcılar Gençler Birliği de Çayırbaşı'nda oynanacak. Evet değerli dostlar, birinci Amatör İstanbul birinci Amatör Lig'de playoff'larda hava muhalefet nedeniyle yarıda kalan ve oynanmayan maçlar tamamı yarın yirmi yedi Şubat Pazartesi günü oynanacak değerli dostlar. Yani yarın Perşembe günü bu maçların tamamı oynanacak. İnşallah, yani havada zaten güzel, yani oynanmamasına engel beş durum şu anda yok efendim. Ne anlatıyorsunuz, anlıyorsunuz, anlatıyorsunuz, anlamadım da efendim. Biz genelde amatörlere hitap ediyoruz. Genel itibariyle elbette profesyonel liglere de hitap ediyoruz elimizden geldiği kadar. Şu anda İstanbul birinci Amatör Küme bir maçları bitti. Playoff'lar vardı. Playoff'larda oynanmayan maçları programını verdim. Yarın bu maçlar oynanacak. Ve ertelenmeden oynanan maçların da sonuçlarını verdik değerli dostlar. Şimdi yarın yani Perşembe günü ayrıca ikinci turda iki maç var. Ne demek bu? İki, bu takımların eşleşmeleri belli oldu bu güneyde. Bu iki maç şöyle: Akşemsettin Parseller, Koca Sinan, Pendik, Emek, Şile Spor.
Bu maçları kazanan takımlar direkt Süper Amatör Lig'e çıkacaklar. Bu maçları kazananlar Süper Amatör'e çıkacak. Tekrar edelim. Akşemsettin Parseller Koca Sinan İstanbul Büyükşehir Belediye Bayrampaşa Stadyumu'nda oynanacak. Akşemsettin Parseller Koca Sinan maçı İstanbul Büyükşehir Belediyesi Bayrampaşa sahasında oynanacak. Pendik Emek Şile Spor maçı da Alemdağ Stadyumu'nda oynanacak. Ben bu iki maçtan bana en yakın olan Akşemsettin Parseller Koca Sinan maçına herhangi bir olağanüstü bir durum olmazsa ben yarın o maçta olacağım. O maçın yorumunu da bir kısa video olarak sizlerle paylaşacağız. Yakaladığımız herhangi bir pozisyon olursa da onu da sizlerle görüntü olarak paylaşmaya çalışacağım. Efendim sen, şimdi değerli dostlar lütfen bu saçma sapan konulara değinmeyelim. İstirham ediyorum, rica ediyorum. Konuları dağıtmayalım. Lütfen. Konulara vakıf olmasanız da sadece izliyorsanız izleyelim. İstirham ediyorum yani. Olur olmaz şeylerle bizi burada oyalamayın. Rica edeceğim yani. altmış beş yaşında adama böyle saygısızlık yapmanın alemi yok. Ben hiç kimseye saygısızlık yapmadım. Yapmam da. Onu da söyleyeyim. Şimdi playoff birinci turunda oynanmayan maçlar ya da yarıda kalan maçlar yarın biliyorsunuz oynanacak. Bu maçlar bittikten sonra da değerli dostlar muhtemel eşleşmeleri sizlerle paylaşalım. İki eşleşme belli olmuştu. Söyledim az evvel. Akşemsettin Parseller Koca Sinan, Pendik Emek Şile Spor. Bu iki maç yarın oynanacak. Kazananlar direkt Süper, İstanbul Süper Amatör'e çıkacak. Muhtemel eşleşmeleri sizlerle paylaşalım. Hemen paylaşalım. Şimdi Kuzey Kaplanları Kastamonu maçının ve Beylikdüzü Demir Nurtepe'nin galipleri ikinci turda oynayacaklar. Tekrar ediyorum. Kuzey'in Kaplanları Kastamonu Gençlik'le Beylikdüzü Demir'le Nurtepe takımları galipleri ikinci turda oynayacak. Diğer bir grupta Yenişehir Kozdere Özkan maçının galibiyle Taşoluk Sancaktepe maçının galibi ikinci turda karşı karşıya gelecek. Yenişehir Kozdere Özkan ile Taşoluk Sancaktepe maçlarının galibi ikinci turda karşı karşıya gelecek. Bir diğer eşleşmede e, Halil Rıfat Paşa bin sekiz yüz yetmiş yedi Alemdağ maçının galibiyle Kilyos Spor karşı karşıya gelecek. Kilyos biliyorsunuz o maç oynanmıştı. Beykoz'u İdman Yurdu'nu yenmişti. Halil Rıfat Paşa ile bin sekiz yüz yetmiş yedi Alemdağ maçının galibi Kilyos ile ikinci turda karşılaşacak.
Güzelhisar Kadırga maçının galibi de değerli dostlar Rumeli Kava ile oynayacak. Güzelhisar Kadırga maçının galibi de Rumeli Kava ile ikinci turda karşı karşıya gelecek. Bir son maçta Koşu Yolu ile Avcılar Gençler Birliği maçının galibi Anadolu Üsküdar'la karşı karşıya gelecek ikinci turda. Evet, Koşu Yolu Avcılar Gençler maçının galibi de Anadolu Üsküdar Spor'la bir İstanbul birinci Amatör Playoff'unda ikinci turda karşı karşıya gelecekler. İk, ikinci turda tekrar tekrar söylüyorum, yarın iki maç var. Diğer maçlar sanırım önümüzdeki hafta içinde, belki de bu hafta sonu oynanır. İkinci turun diğer maçlardaki programlarında belli olduktan sonra sizlerle paylaşacağız. Efendim bu arada İstanbul Süper Amatör Ligleri son haftaya giriyoruz. İstanbul Süper Amatör Liglerinde ilk üç sırayı alanlar Bal Ligi'ne çıkmak için playoff oynayacaklar. Tekrar edelim. İstanbul Süper Amatör Ligi bu hafta sona eriyor. sekiz grup var. sekiz grupta ilk üç sırayı alan yirmi dört takım değerli dostlar Bal Ligi'ne çıkmak için mücadele edecekler. Bu mücadeleler sonunda dört takım bal, bala çıkacak. Ayrıca iki takım da İstanbul grupların, İstanbul takımlarının yer aldığı bölgesel amatörlükteki onuncu gruptaki on iki on üçüncü sıradaki takımlarla play-out oynayacak. Süper amatörden gelenler kazanırsa bala çıkacak, baldakiler kazanırsa balda ligde kalmaya devam edecekler. İstanbul Süper Amatör Lig'de son sırayı alan üç takım da birinci Amatör Lig'e düşecek. Bu İstanbul Süper Amatör Ligi'nde ilk üç sırayı alanlarla son üç sırayı alanları hafta sonu oynayacak maçlardan sonra pazartesi günkü yayınımızda sizlerle paylaşacağız değerli dostlar. Önceliğimiz bizim amatörler değerli dostlar. Ama onun yanı sıra elbette Türkiye'deki tüm profesyonel liglerden bahsetmeden de olmuyor. Çeşitli spor organizasyonları oluyor, onlardan da bahsediyoruz. Bu arada olimpiyatlarda Türkiye'nin birinci bölümünü yapmıştık bir canlı yayında. Dün de Dünya Kupası tarihini işlemiştik birinci bölüm olarak. Hem olimpiyatlardaki Türkiye'nin durumunu bölümler halinde devam edeceğiz. Dünya Kupası tarihine de kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bunları bitene kadar sürdüreceğiz inşallah. Bunları da yoğun olmayan program, programlar çerçevesinde sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Değerli dostlar, lütfen beğenilerimizi yapalım, abonelerimizi olalım ve yaklaşık altmışa yakın, hatta daha fazla canlı yayının dışında değerli dostlar altmışa yakın videomuz var. Bu videolarda güzel anılar var, eski anılar var, efendime söyleyeyim çeşitli konular var. Özellikle Ziraat Türkiye Kupası'nın statüsüyle ilgili bir program var. Yani Değil, elden bizden geldiği kadar değinebildiğimiz çeşitli konular mevcuttur. Bunları da fırsat buldukça izlemenizi istirham edeceğim. Lütfen eşinize, dostunuza bunu, bu programı duyurun. Onlara bunları paylaşın. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Bugünkü yayınımızı da burada noktalıyoruz. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın. Lütfen bizi izlemeye devam edin.